Selamünaleyküm gençler. Bugün oylama e, kodunu yapıyoruz. E, arkadaşlar kendi kodumu yapmayacağım. Be- E, benimki de benzer bir şey yapacağım. Ve davet yani sil komutunu vereceğim. E, arkadaşlar şimdi duyuruyu da e, yedi like'da falan vereceğim. Duyuru çünkü çok önemli. Hemen ben bir bakıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben deneme e, F önlem deneme oylama yapacağım. E, bir dakika hemen tekrardan giriyoruz. F ünlem deneme oylama. Arkadaşlar öncelikle deneme oylama. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya title e, yazıyoruz. Yazıyoruz title. Yapamayan arkadaşlarımız için söylüyorum. E, Discord'dan bazı kişilere kod verdim. E, yani birkaç kişiye verdim yani istemediler, e, istemediler. E, şimdi arkadaşlar emoji koyuyoruz. Ben e, videonun açıklamasını yazdım. Öbürkü videoda bir sıkıntı çıktı. E, yani videoda sıkıntı çıkmasaydı e, aşağısına koymuştum zaten. E, oylama. Video oylama. Oylama. Ee, şimdi şöyle bir şey. Dur. Sarı daha iyi. Sonra bunu kapatıyoruz. Arkadaşlar desebratörünü yazmadan önce e, duyurunuz Everyone'e çekmesi için yani kimseye gitmeyecek. Desebratörün içine Everyone'e katlarsanız kimseye gitmeyecek. Duyuruda da ve e, oylamada da bunu yapıyoruz. E, aşağısına arkadaşlar bir tık aşağısına geliyoruz. Everyone'e çekiyoruz. Everyone ya da here siz bilirsiniz. Ya ben karışmam. Everyone e, ben rahatsız etmemek için e, Everyone'e çekeceğim. Şimdi açıklama aşağıya e, şunu ver şunu vereceğim. Desebratörünü yazacağım. Ondan sonra geliyorum. Yani önemli benim için benim için önemli bir kod olduğu için yani e, hem kodu değiştirerek yapıyorum hem de şey yaparak yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Hashtag desebration yazıyoruz. E, bunu yapıyoruz. E, şöyle bir şey yapıyoruz. Dur şundan bir dakika. Şu titlenin aşağısına yok lan şuraya yapalım bu sefer. Şimdi e, şuraya e, random bunu yapıyoruz. Desebration'la da e, şunu yazıyoruz. Hashtag mes message message yazıyoruz. Ondan sonra aşağısına geliyoruz. E, bir tane e, bir şey etiketleyin. Yani siz e, şöyle yapın. Duyuruyu yapan yetkili. Duyuruyu oylamayı yapan yetkili. Oylamayı yapan yetki oylamayı yapan yetkili.
Şöyle yapın. Ben böyle yani ben oylamayı yapan yetki yani sığmadığı için e, sığmadığı için ben böyle yapıyorum. E, şimdi arkadaşlar buraya iki nokta koyuyoruz. Yan tarafına e, şöyle şunu yazıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar e, aşağıya gidiyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar footer diye bir şey var. Footer'ı da ekliyoruz bunun altına. E, şöyle footer fot, footer miydi? Ya, ha, böyle. Bunun arasına hiçbir şey yazmayın. Ee, şöyle ad şey ad regions yazıyoruz. Buraya e, emoji koyuyoruz. Yani aşağısına gelecek emoji koyuyoruz. Aşağıya emoji koyuyoruz. Şunu koyuyoruz. Sonra e, bunu koyuyoruz. Ondan sonra bunu kapatıyoruz. Aşağısına geliyoruz. Del tek command yazıyoruz. Sonra done diyoruz. Deneme oylamaydı değil mi? Aynen. Discord'a geliyoruz. F ünlem deneme oylama. Evet, titleyi kapatmayı unuttuk galiba. Aynen, titleyi kapatmayı unutmuşuz. Şöyle titleyi de kapatın. Ee, <clears throat> F ünlem deneme oylama. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapabiliyorsunuz. Footer yazmanıza e, yazmanıza da e, yazmanıza gerek yok. Yani footer'ı da isterseniz silebilirsiniz. E, arkadaşlar footer'ın hiçbir önemi yok e, ama e, bir katkısı olacağını düşün, bildiğim için, yani footer eksik olacağı için e, F ünlem deneme oylama yazdık. E, Description'u bu sefer de e, şey diyor, yani description diyor. Ha, şu, bakayım description'u kapatmadık mı biz? Şurada kapatacağız abi description'u. Burada kapatın abi description'u. Sonra şuraya geliyoruz. Deneme oylamayı tekrardan yazıyoruz. F ünlem deneme oylama. Oylama ne lan? F ünlem deneme oylama.
E, şimdi arkadaşlar bu olduktan sonra e, F ünlem F ünlem deneme e, oylama. E, buraya arkadaşlar oylama yazın. E, sizce on on yirmi yok lan on artı beğeni gelir mi? Bak bu şekilde yazın arkadaşlar. Oylamayı da verdim arkadaşlar. Hadi hayırlı olsun. Bu arada arkadaşlar bu botu e, kullanan herkes kullanabilir. E, bu arada e, mesaj logo herkes şey mesaj logo geliyor. Şimdi bakın gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde çalışıyor. Şimdi arkadaşlar e, ben e, bu komutu şöyle göstereyim. Arkadaşlar buraya mesajın e, burasına e, duyuruyu yapan yetkili, oylamayı yapan, pardon oylamaymış. Oylamayı yapan yetkiliyi e, şöyle yapın arkadaşlar. Daha iyi olur sizler için. Şunu aşağıya alın ve şöyle yapın. E, sonra tekrardan yapın. F ünlem deneme oylama. F ünlem deneme oylama. Allah Allah. Ne yaptık la? Ha, bot arkada kaldığı için oluyor. F ünlem. Bir dakika, F ünlem. Deneme. Oylama. Abo. Ee, arkadaşlar bot bozuldu. Hayırlı olsun. Ya abi e, komutu fazla eklediğimiz zaman bozuluyor. on bir saati var ama bot bozuluyor işte. Ee, bir kendim duyuru yapayım. F ünlem duyuru. S A da. Ha tamam, bozulmamış bot. Okey. Oylamada bir sıkıntı çıktı. Ee, şu şöyle yaparsak daha iyi olur. F ünlem deneme oylama. Oylamayı yapan yetkili diyor. Ee, bir dakika. Bunu F ünlem. Benimki de şu şekilde arkadaşlar. Yani komutları aynı değil. E, farklı e, farklı bir şeyler kullanıyorum ben. Neyse. E, arkadaşlar aynı komutu vermiş bulunmaktayım artık. E, arkadaşlar şimdi e, Discord'u yok lan silivereyim. Ondan sonra da videoyu yavaş yavaş sonuna gelelim. Ya da silivermeyeceğim ya. Sil çok önemli. Şimdi arkadaşlar duyuruyu göstereceğim. Duyuruyu da göstermeyeceğim. Arkadaşlar kendiniz bir tane YouTube botu nasıl yaparsınız? Öncelikle arkadaşlar İkinci videosu hemen geliyor. Bakın siteyi falan ayarlamak çok uzun sürdüğü için bu e, site siteyi sordu herkes bana. E, yani arkadaşlar yorumlar kapandığı için e, o yüzden e, yorumlar kapanıyor arkadaşlar bir süreden sonra, bilmiyorum. E, arkadaşlar videoyu de, e, video dediğim gibi beş altı kere ya üç dört kere yazdım da açıklamaya dört beş kere kapandı. Yani video e, videoda hata var diyor. Abi, şunlardan dolayı mı bilmiyorum. Şundan dolayı mı bilmiyorum onu da. E, neyse şimdi arkadaşlar e, F ünlem e, arkadaşlar gelişmiş e, nasıl diyeyim? Gelişmiş yardım menüsü gelsin mi? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Yardım yazıyorum. E, arkadaşlar bu e, normal klasik bir şey ama gelişmiş, böyle çok efsane bir şekilde gelişmiş e, gelsin mi? E, yoksa gelmesin mi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. E, herkesi e, herkesi çok seviyorum. Herkesi öpüyorum. <coughs> Efendim videodayım. Arkadaşlar her akşam her sabahtan e, P U B G yayını, P U B G, P U B G Mobile yayını açıyoruz. E, kolay gelsin arkadaşlar. Neyse şimdi arkadaşlar e, şöyle bir dakika gösterebilirsem. Şununla yapma, şununla mı yapsam ya? Neyse arkadaşlar ben bir şekilde ayarlarım. Ee, e, arkadaşlar e, bir de arkadaşlar şöyle bir şey daha var. E, ş, e, na, nasıl diyeyim? yirmi yedi mi abi? yirmi yedi aboneyim. Ee, arkadaşlar e, video biraz uzun tutuyorum. Arkadaşlar bakın e, bunları yapmakta güçlük çekenler için, yani botu yapmakta güçlük çekenler için çok güzel bir bilgim var ve haberim var. E, herkes artık bot yapabilecek. Videonun sonlarına doğru arkadaşlar yorumlara e, kırk abonede ne yapacaksın yazarsanız sizlere Discord sunucu yetkili veriyorum <laughs> falan diyormuşum. E, arkadaşlar çok sordunuz. E, dedi, dediler, dediler ki e, Furkan e, şu e, Ee, bir dakika. Ee, arkadaşlar şimdi bakın. Bu botu yaptınız. Kodlarını falan yani hiç kimse kod bilmeye, bilmiyordur. Ben şöyle yapıyordum arkadaşlar. Ee, cidden ben böyle yapıyordum abi. Ee, deneme selamünaleyküm yapacağım. Ee, arkadaşlar ben botu bilmiyordum. Description'u falan hiçbir şey bilmiyordum. Botun üzerine tıkladım. Yani botu yani YouTube'dan falan izledim. Anlamadım. Kodları falan da varmış bunun. Deneme S A. Ee, arkadaşlar buraya tıkladım. Sonra buraya aleykümselam. Aleykümselam hoş geldin yazdım. Sonra bunu bu şekilde kaydettim. Deneme S A yazıyorum. Deneme S A. Bak bu şekilde diyordu bot. Ondan sonra bir tane arkadaşım, bir tane arkadaş buldum ben. Ee, o arkadaş, e, o arkadaş Allah'ım mükemmel birisi ya. Arkadaşlar bu arada YouTube hedeflerimi de yapıyorum. Ee, YouTube hedeflerimden sonra e, YouTube hedeflerim yani ilk başta arkadaşlar benim bir hedefim e, elli abone. elli aboneden sonra yüz abone yani e, spoilerını zaten e, botu eklersiniz görürsünüz. F ünlem davet yazarak botu ekleyebilirsiniz. yedi yirmi dört e, botu unutmazsam yedi yirmi dört aktif arkadaşlar. Abo. Yok bende. Arkadaşlar Modsuz Survival'da efsane bir şeyler daha yaptık. Ee, arkadaşlar kodları e, kodları Discord Discord'tan bana yazarsanız veriyorum. Açıklamaya açıklamaya e, Discord'umu bırakıyorum. Yani Discord sunucumu değil de Discord adımı bırakıyorum. Oradan e, beni ekleyip e, beni arkadaş ekleyip e, sizler de e, şey yapabilirsiniz. Arkadaş ekleyemiyorsanız e, arkadaşlar Discord sunucumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar buranın Discord'unu, buranın Discord'unda zaten herkes vardır. Benim D C'den, benim Y T'den herkes vardır. E, Discord sunucumu açıklamaya bırakıyorum. E, arkadaşlar davet yazıyoruz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Davet oluştur. Discord sunucusunu açıklamaya bırakıyorum. Açıklamaya gelip e, sohbet kanalına e, yazabilirsiniz arkadaşlar. Sohbet kanalına e, ben e, The Furkan Bey kanalı, The Furkan B, e, The Furkan Reis kanalından geldim. E, kodlar nerede acaba diye sorabilirsiniz. E, bu videomuz bu, bu kadardı arkadaşlar. Umarım beni izler ve izlerken ve dinlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.